Birim olunca smoke atar abi.
Kafadan. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Of, reflekse bak Ferhat Canat.
Oğlum Viper 149 yemiş ya.
İzle.
Allah'ım ya.
Side oynayın.
Jet OP.
Ultim var, ultim var şey. Beach.
Can can. Tamam da süre yok.
Kanka şunu kır.
City'den.
Spike.
Spike B'de düştü.
Gitti. Şunu vur da silah alayım.
Bir düşman kaldı.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Senin için. Çanta yolda. Çanta yolda.
Mid kırdı. Heaven geliyor, Heaven geliyor, Heaven geliyor.
Bekle. Ses vermeye devam edin. Görmedi, süper timing yedi salak. Ferhat karşıya bak tam.
Tamam.
İndi.
Gel.
Bomba! Mühendis.
Ya.
Patrick.
Bir düşman kaldı.
Bomba.
Evet, easy peasy Megan Queasy. Başlamayın lan.
Ayvaz.
Saldıranlar kazandı.